Mayıs 2025. Gökyüzü evet biraz gergin. Bir sürü söylemler oluyor. İşte Adana hattında büyük deprem beklendiği ile ilgili. Aynı zamanda yine Elazığ, Bingöl bu hatta depremsellikler olabileceği. Ben yıkıcı bir etki görmüyorum, öncelikle onu söyleyeyim. İl ve lokasyon bilgisini de paylaşacağım sizlerle. Öncelikle rahatlatmak istedim. Hava elementi ile ilgili beklenti içerisindeydim. Instagram'dan yayın yaptık. Bunu paylaştım sizlere. Bugün zaten fragmanları izledik. Uranüs ikizlere geçiyor. Hava ile ilgili önümüzdeki yıl oldukça daha fazla sınanacağımızı söylüyor. Astrokartografik ve jeodezik haritalar üzerinde yaptığım çalışmalara istinaden. Şimdi gökyüzüne baktığımız zaman her anın bir enerjisi var arkadaşlar. Ve şu anın enerjisinde hissettiğimiz şeyler nelerdir? Özellikle bakın sosyal medya ile ilgili geliştirici adımlar da olabilir ama bazı kare açılar, olumsuzluk açıları da mevcut. Merkür ikizlerde evet iyi çalışır ama önümüzdeki aylarda sosyal medya ile ilgili ciddi kısıtlamalar bekliyorum. Yine ayaklanmalar bekliyorum. Özellikle önümüzdeki 3 ay içerisinde erken seçimi konuşacağız. Bunu herhangi bir adım olmadan sizlere paylaşmak istiyorum. Erken seçim bekliyorum. Bununla ilgili gerçekten bazı haberler ve bunun öncesinde bazı ayaklanmalar gerçekleşebilir. Protestolar. Yine bizim 5. ev konularımız Türkiye haritasında. Yani gençlerle ilgili sınayıcı etkiler devam edeceğini söylüyor. Hani burada bu mevzu kapanmaz. Jüpiter etkisinde büyüyerek devam eder. Özellikle 27 Mayıs yarın İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bunun etkilerini şu an zaten hava elementi ile ilgili yaşıyoruz. İkizler hava elementli bir burçtur. Ve bu nedenle özellikle çok ağır bir gezegen Uranüs 7 yılda bir burç değiştirir. İkizlere geçiyor olması bu süreci kısır bir şekilde yaşayacağımızı nitelendirir arkadaşlar. Evet, şu anda gökyüzünde bugün itibariyle Merkür ikizlere geçti. Haritalarında ikizler etkisi olan kişiler yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, bakın Merkür'ünüz ikizlerde ise bunlara açık olursunuz. Ve gerçekten Güneş'in de ikizlere geçmesiyle birlikte çok destekleyici. Geleceğe dair ya da iş konuları ile ilgili yeni anlaşma, sözleşme, ertelediğiniz bir toplantı vardır, ertelediğiniz bir iş konusu vardır. Bunlarla ilgili adımlar atmanız gerekiyor. Güzel göstergeler var. 9 Temmuz'a kadar Çok olumlu açılar var. Bugün itibariyle başladı, 26'sı itibariyle. Eğer iş yeriyle ilgili adım atacaksınız ya da yeni bir iş kuracaksınızdır. Yeni bir ortaklık, yeni bir anlaşma, bunların hepsini destekler. Seyahat ve iletişim konuları ile ilgili yine destekleyici noktalar var. Yalnız ben size şunu söyleyeyim. Biraz gergin açılar var. 9 Temmuz'dan sonra özellikle komşu ülkelerle ilgili agresyonel sorunlar, bu Türkiye'nin komşu ülkeleri diyebilirim. Uluslararası ilişkilerde zorlayıcı etkiler yaşayabileceğimizi söylüyor. Depremsellikler hiç olmaz demiyoruz ama yıkıcı bir etki. Hani bu kadar ortalığı galeyana getirecek kadar bir etki beklemiyorum. Daha çok hava ile ilgili sorunlar beklediğimi ifade etmiştim ve öyle de oldu. Yalnız yine Bingöl, Elazığ, bu hatta depremsellikler olabilir. Yine Samsun hattında hava ile ilgili veyahut da depremsellikle ilgili. Yani iki nokta ile ilgili de etkiler veriyor bu noktalarda arkadaşlar. Bunun dışında Adana, Hatay, Doğu Akdeniz kısmı, Antep sağ tarafa doğru hava elementi ile ilgili sorunlar bir anda gel git yaşatır. Ama gelir ve ani bir şekilde gider. Şu anda çünkü Merkür ikizlerde ve 27 Mayıs yarın yeni ay gerçekleşecek. İkizler yeni ayı. Bu değişken bir yeni ay. Bunu söyleyebilirim. Onun etkilerini yaşıyoruz. Bizi şaşırtabilir. Tıpkı ikizler enerjisi gibi. Evet, astrokartografik haritaya baktığım zaman ülkesel olarak arkadaşlar ne gibi sorunlar olabilir? Ben bunu tekrar söylüyorum. Yeni bir savaş dalgası gelebilir. Bak bunu yazın kenara. Çin, Tayvan, Endonezya, Avusturya, bu hatta Mars enerjisi var. Bir aylık süreçte ya bir çatışma ya da bir savaş, içsel karışıklık bunları getirebilir. Bu saydığım 4 ülkede Mars enerjisi var. Yine agresyonel bir durum olabilir arkadaşlar. Tabii Çin'in işe dair, bu konunun içine dahil olması, Çin'in farklı bir ülkeyle çatışması bizim için önemli mi? Önemli. Şimdi baktığımız zaman Plüton Kova'ya geçti. 2044 yılına kadar biz şu anda gizli bir savaşın içindeyiz. Bilmediğimiz gizli bir savaşın içindeyiz. Bunu bilin. Ve ekonomik anlamda da şunu hep söylüyorum. Amerika ekonomisi ve tüm dünya ekonomisi küresel bir zorlayıcı etkinin içerisinde. O yüzden çeşitli anlaşmalar, işte Trump'ın gidip de Suudi Arabistan'la anlaşma yapması, yeni adımlar atması ki Trump'ın haritasına baktığımız zaman da çok değişik bir enerjisi var. Şöyle söyleyeyim, bir karar verir, bir anda vazgeçebilir.
Ve böyle bir enerji var haritasında. Ama ekonomik olarak zorlayıcı etkilerden geçtiği için şu anda farklı alanlara doğru gidiyor. Maalesef bu kısır döngü, bu sıkıntılı süreçler devam eder. Tüm dünya ekonomisi için geçerli. Tabii Türkiye zaten büyük bir devalüasyon yaşadığı için bu sorunları daha pik noktalarda yaşar arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Altın yükseliş trendine devam eder. Dalgalanmalar Temmuz'da bekleyin, gayrimenkul fiyatları yükseliyor. Özellikle bizim dördüncü evimizde. Yani dördüncü ev nedir? Türkiye haritası üzerinde. Aile, yuva, vatan, gayrimenkul, bunlarla ilgili etkileri önümüze getirir. Tabii ev almak artık imkansız hale dönüştü ama daha da değer kazanacak. Şunu da söyleyeyim, uzun vadeli attığınız adımlarda bunlarla ilgili de soru geliyor. Ne yapabiliriz yatırımsal olarak? Öncelikle ben işin uzmanı değilim. Astrolojik olarak olasılıkları sizlere paylaşıyorum. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hukuken bunu söylemek zorundayım. Ama bence